Gideceğiz. Sumud filosuna saldırı düzenlendi değerli izleyicilerimiz. Yeni bir drone saldırısı yapıldı Sumud Sivil İnisiyatifi'ne. Şimdi Davut Daşkıran yayın hattımızda, Tunus saha sorumlusu Sumud füzesinin. Ee, Davut, geçmiş olsun diyelim. Bilgiler nedir? Nasıl bir saldırı düzenlenmiş? Detayları bize aktarır mısın lütfen? Nasıl oluyor? Nasıl cesaret ediyor da bu saldırıları gerçekleştiriyor İsrail?
Evet. Ee, biz bugün gün boyunca bunu düşündük. Bu tekrar saldırıların bu akşam tekrar yapılacağını e, bekliyorduk. Buradan kalkana kadar gemiler vurulacak. Her gece bunu yapacaklar. Çünkü biz şunu iyi biliyoruz ki e, İsrail bizi Tunus hükümeti üzerinden sıkıştırmaya çalışıyor. Tunus hükümetini baskı altına almaya çalışıyor. Ülke içinde Tunus'ta kriz çıkarmaya çalışıyor. Burada as- amaç asla aktivistlere karşı bir korkunun ortaya çıkmasını sağlamak değil. Aktivistleri bu filodan vazgeçirmeye çalışmak değil. Çünkü bu ters yapıyor. Aktivistler şu anda bu saldırılara tam tersi motive olmuş olarak ortaya çıkıyorlar. E, hatta Tunus halkı dün belirtmiştim, yine yayına bağlanmıştım. Tunus halkı bu saldırılara karşı aktivistleri ve filoyu olabildiğince savunup yüzlerce e, araçlarla sokağa çıkmışlardı. Dolayısıyla şu artık kaçınılmaz, bizim e, yaptığımız toplantılarda ortaya çıkan e, sonuç şu: İsrail'in burada yapmak istediği şey filolara aslında zarar vermek de değil, aktivistlere de zarar vermek değil. Yapmak istediği tek şey Tunus'ta kriz çıkarmak, Tunus'tan bu filonun çıkmasını engellemek, bu gemilerin hepsini limanda kilitlemek. Çünkü biliyorsunuz ki limanlar buraya resmi olarak yanaşıp resmi olarak çıkması gerekiyor. Bütün evraklar tamamlanmadan hiçbir gemi buradan ayrılamaz. Uluslararası suya, sulara çıkamaz. Şu anda yapmak istedikleri şey filoları bölmek, parçalamak. İtalya'dan bekleyen filolarımız var, Yunanistan'da bekleyen filolarımız var, Tunus'tan, İspanya'dan gelen ve şu an Tunus'ta toplanan filolarımız var. Bunların hepsini e, kendilerini devreden çıkararak şu an bu Tunus hükümetini zorlama yöntemine başvurduklarını kesin olarak artık söyleyebiliriz. Çünkü gemilerimizi vuruyorlar ama vurduklarını motorlarına falan vurmuyorlar. Mesela dün vurdukları yerde e, tıbbi malzemelerimizle e, koruyucu elbiselerimiz e, yanmıştı, aktivistlere ait olan. E, bugün de aynı şekilde Alma gemisi, Alma gemisi ki bizim Türkiye delegasyonu e, organizatörü Doktor Hüseyin Durmaz'ın İspanya'dan bindiği gemidir aynı zamanda. O, o geminin ön tarafına vurmuş, yine motorda bir şey yok. Yani bunlar bu e, kasıtlı olarak e, gemilerin ön tarafına, motorun olmadığı yerlere vurarak e, ülkede bir kriz çıkmasını sağlıyorlar. E, ama biz e, Tunus halkının yanımızda olduğunu e, çok bir şekilde söyleyebiliriz. Bu e, yani girişimleri sonuçsuz kalacak. Bu filo yarından itibaren parça parça e, buradan uluslararası sulara açılmaya başlayacak.
Bu söyledikleriniz önemli. Alma gemisi vuruldu. Baktığımız zaman Alma gemisi de ikinci büyük gemi değil mi Global Sumud filosunda?
Evet, evet, evet. Üç tane ana gemimiz var zaten. Bunlardan bir tanesi de bu. Bu bizim Türk e, delegasyonu organizatörünün içinde bulunduğu bir gemiydi. Aynı zamanda İspanya'dan buraya geldi Hüseyin Durmaz, Doktor Hüseyin Durmaz. E, yani bu da e, seçilmiş olabilir. E, öyle, bunu rahatlıkla söyleyebilirim yani. Delegasyonumuzun içinde bulunduğu geminin vurulması da. E, delegasyonumuz şu anda e, sahaya intikal etti. Hem e, e, bir yaralı varsa ki doktor olduğu hasebiyle müdahale etmek için. Biz de birazdan konferans salonundan e, son işlemlerimizi yapıyorduk gemiye binecekler için. Oraya intikal edeceğiz. Oradan da ben size inşallah bilgiler aktarmaya çalışacağım. Ama yine söylüyorum, ana gemileri hedef alarak. Neden ana, ana gemileri, gemileri alıyor onu da söyleyeyim. E, ana gemileri biz tamamen limana e, sıfır bir şekilde yanaştıramıyoruz. Biraz limanın dışında kalabiliyor. Onları çok daha kolay e, hedef alabildiği için bu birinci seçenek. İkincisi, ana gemilerde bulunanlar genellikle şu an isimlerini açıklamayacağım ama e, delegasyonun sorumlularından oluşan bir liste var orada. Delegasyonu temsil eden insanlardan bir liste var orada. E, bu onlara yönelik de e, bir tehdit e, içerebilir bu saldırı aynı zamanda. Yani çok yönlü ve bu düşünülmüş, üzerinde e, uzun uzun e, planlar yapılmış bir saldırı. Bunların hiçbiri, sonuçların hepsi de düşünülüyor aynı zamanda. Fakat ben şunu da söylemek istiyorum.
Davut Bey,
E, şunu, evet.
e, buyurun tamamlayın. Soru var, sonra Cevat Bey bir soru sormak istiyor.
Evet, son olarak şunu söylüyorum. Bizi e, motiv, hani
Evet, şimdi Davut Bey'den alıyoruz ama tabii ki bağlantı zaman zaman kopabiliyor. Önemli. Şu an yeni görüntü. Evet, Sumud, Global Sumud Filosunda Alma gemisi vuruldu bilgisi gelmişti. Oradan yeni görüntüler geliyor değerli izleyicilerimiz. Tamam.